Kilimler, ince dokuma yapıları ve doğal iplikleri nedeniyle zamanla yıpranmaya ve çeşitli hasarlara açık olan özel tekstil ürünleridir. Kenar sökülmeleri, iplik kopmaları, delikler veya doku bozulmaları, kilimlerde en sık karşılaşılan sorunlar arasında yer alır. Bu tür durumlarda doğru şekilde yapılan kilim tamiri, kilimin kullanım ömrünü uzatmak açısından büyük önem taşır. Kilim tamiri sürecine başlamadan önce, kilimin dokuma tekniği, iplik yapısı ve hasarın boyutu detaylı olarak incelenir. Her kilim aynı yöntemle tamir edilmez. Yanlış bir müdahale, kilimin dokusuna ve desen bütünlüğüne kalıcı zararlar verebilir. Kilim tamirinde amaç, kilimin özgün yapısını ve desen karakterini koruyarak hasarlı bölgenin sağlamlaştırılmasıdır. Bu nedenle sert ve kontrolsüz müdahalelerden kaçınılır. Uygulanan işlemler, kilimin iplik türüne ve dokuma tekniğine uygun şekilde planlanır. Onarım sırasında, gerekli görülen alanlarda uygun teknikler kullanılarak kilimin formu yeniden kazandırılır. Her aşama kontrollü ve aşamalı şekilde ilerler. Bu sayede tamir edilen alan, kilimin diğer bölümleriyle uyumlu hale gelir ve görsel bütünlük korunur. Doğru yapılan bir kilim tamiri, kilimin yalnızca görünümünü iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda kullanım süresini de uzatır. Bu nedenle her onarım işlemi, kilimin geçmişine ve özgün yapısına saygı gösterilerek yapılmalıdır. Zamanında yapılan onarımlar, daha büyük ve maliyetli hasarların önüne geçilmesini sağlar. Özellikle el dokuma ve eski kilimlerde, tamir süreci çok daha hassas yürütülmelidir. Bu tür kilimler, yalnızca bir ev eşyası değil, aynı zamanda kültürel ve sanatsal değere sahip ürünlerdir. Bu nedenle her onarım işlemi, kilimin geçmişine ve özgün yapısına saygı gösterilerek yapılmalıdır. Sonuç olarak kilim tamiri, bilgi, deneyim ve özen gerektiren özel bir uygulamadır. Kilimin yapısına uygun yöntemlerle yapılan tamir işlemleri, kilimin uzun yıllar güvenle kullanılmasına ve değerini korumasına yardımcı olur.